Abi sakın heyecanlanma, gözünü seveyim. Kalbin malbin tutmasın.
Benim kalbim tutacağını tutmuş Vedat. Hem bu heyecan değil. Bu Ümmü Gülsüm'ü gördüğüm anda kalbimin verdiği standart refleks. 90'ıma merdiven de dayasam böyle.
Yok Rüstem abi. Sen 90'ına merdiven dayamadın. 16-17 yaşında gencecik delikanlısın sen. Babam memuriyetini almadı ve sen buraya evinden kalkıp Ümmü Gülsüm'ü baloya götürmek üzere geldin abicim. Hadi Rüstem abi çal artık şu zili. Hadi be abi hadi.
Merhaba.
Hazır mısın? Çok bekletmedik ya.
O kadar uzun süre bekledim ki anlatamam.
Murat, limuzin şoförü gelmiş hayatım. Bekletmeyelim. Bozuk para var mı sende? Bahşiş verelim. Gelir gelmez ağlamaya başladı bekledim diye.
Buyurun.
Merhaba. Ümmü Gülsüm yok mu?
Ümmü Gülsüm hangisiydi ya?
En küçük olanı bey.
Ha, verdik biz onu. Geçen hafta gelseydin keşke.
Kime verdiniz?
İlk isteyene verdik, kurtulduk. Güzel kız biliyor musun? Bir an önce baş göz edelim dedik. Yoksa bela oluyor. Bunun anası da böyleydi. Bak başıma kaldı. İki defa vurdular beni evleneyim diye.
Merhaba Ümmü Gülsüm. Hadi gidelim. Bunu söylemek için o kadar çok bekledim ki.
Tamam, hadi gidelim.
Yakışıklı. Hele bir dur. İyi düşün. Bizim dölümüz sağlamdır. Uzun yaşarız. Yaşlanınca çekilmeyiz, pis oluruz. Son 10 yıl elden ayaktan düşeriz. Gençken çok vefasız oluruz. Mesela ben babamı döverdim mütemadiyen. Ama yaşlanınca duruluruz. Bak, şimdi altını değiştiriyorum günde 2 defa. Ha, bir de bu var. Yaşlanınca koyu veriyoruz kendimizi. Tutamıyoruz. Buna hazırlıklıysan gidin.
Ben kızınızı seviyorum efendim.
Gel bir kokla şunu. Gel bir ya. Ondan sonra ver son kararını.
Merhaba Ümmü Gülsüm.
Rüstem? Yoksa sen de mi?
O ne çirkin söz. Sözleşmiştik.
Rüstem, ben hayır diyemiyorum, kıramıyorum insanları. Kaç kişiye evet demişim bir bilsen. Evin salonu dostlar kıraathanesine döndü.
Bırak onları, benimle gel. Yoksa otel odasında yaşayan, sözüm ona çakal, kuzu gibi bir ihtiyar olarak öleceğim. Hadi benimle gel.
Tamam, bak işte gördün mü? Yine hayır diyemedim üzülürsün diye. Ben aslında seninle de gelmeyecektim. Murat'la gidecektim.
Bak, iki oldu bu. Murat kimse tersanıma denk gelmesin.
Çok kişi olduk. Limuzine sığmayız. Az ileriden otobüs geçiyor. Hep beraber gidelim. Bir dans da seninle ederim. Ne yapalım?
Ne yaptın kız zilli, ne yaptın?
Ne yapayım Rüstem abi? Baktı böyle kara kaldın, dondum burada, ne yapayım? Allah Allah.
Henüz hazır değildim Zehra, zamana ihtiyacım vardı.
Ne zamanı abi, ne zamanı? Zaten +5'teyiz. Hakem her an düdüğünü çalabilir. Kullan şu direkt serbest vuruşu gözünü seveyim. Aban kaleye hadi. Hadi.
Duymadılar mı?
İçeride kimse yok herhalde ya.
Hadi gidelim. Kalbim küt küt. Gerekirse taksiye hızla.
Buyurun, kimi aramıştınız?
Çok güzelsin Ümmü Gülsüm.
Hala çok güzelsin Ümmü Gülsüm.
Dört çocuğum, üç torunum var. Duyan gören olacak. Edepli konuş, utan azıcık. Niye geldin?
Niye gelmedin Rüstem? En azından gelmeyeceğini niye söylemedin?
Utandım herhalde.
Neyinden utanacağım Ümmü Gülsüm? Gelmişim 90'ıma. Bu yaşa kadar ne yaptığım bir şeyden pişmanlık duydum ne de keşke şunu yapabilseydim dedim. Senin kapını çalmak hariç.
Abi helikopter vardı. Helikoptere binmek istiyordun ya sen bir ara.
Kalbini kırarım Vedat. Git kapının önünde bekle. Fırla!
Bekledim. Beklemem mi? Hatta gelemeyeceğim demedin diye başkasına da söz vermedim balo gecesi için. Balo gecesi gelecek, kapımı çalacak diye bekledim. Hep bekledim.
Geldim Ümmü Gülsüm. Bekledim kapının önünde. Kimse gelmedi, gitmedi. Sen de gitmedin baloya.
Sen evlenmedin mi hiç?
Vallahi aklıma gelmedi. Hayat gailesi, yaşam mücadelesi derken tam 11 defa damatlık giydim. Ama 11 ayrı filmde.
Demek artist olacaksın. Saçlarına brilyantin sürme o zaman. Sırma saçların dökülmesin.
Limon sıkıyorum ben.
O da döker.
Yok yok. <laughs> Rol icabı kestim saçlarımı. Kellik falan yok. Ben Can Kalkın. Bir inananım ben.
Bizim oğlanın izlediği bir şey vardı. Oradaki adamı mı oynuyorsun sen?
Tabii ülke şartları malum. Burada mı kalırım, Broadway'e falan mı giderim bilmiyorum. Belki Hollywood'a. Sadece yerli yapımlarda çalışmak istemiyorum.
Yok ya, o yabancı versiyon, bu yerlisi çok güzel oluyor. Ama yayınlanmadı henüz. İzleyemez senin oğlan.
Yok ya, pilot mu ne çekmişsiniz? İzleyip olmayan yerleri not alıyordu. Tanırsın bizim oğlanı. İkide bir gazetelerde kanalı da var.
Vedat, Vedat koş, koş, koş. Öp teyzenin elini. Bir arzusu var mı sor.
Bir arzunuz var mı?
Topla çocukları parka götür. Balon al, şeker al. Ben de evi şöyle bir silip süpüreyim. Ondan sonra bulaşıkları yerleştireyim. Ah, Ümmü Gülsüm hanımefendi, sizden bir istirhamımız olacak. Oğlunuzdan rica etseniz de benim de bir araya gelir de benim bazı düşüncelerimi dinleyebilir mi acaba? Hadi gençler şerefe. Hadi.
Aşk basit bir perspektif hatasından kaynaklanıyormuş. Onu ben anladım çocuklar. Gönlünde büyüttüğünü gözünde de büyütüyormuşsun. İşte o kadar.
Ama sen de hemen caymışsın be Rüstem abi ha.
Ümmü Gülsüm benim için tuz gibi. Ne olduğunu bildiğim sürece ararım. Bilmezsem aramam. Kafamda her şey.
Şiir gibi konuştun be abi.
Oyunculuksa su gibi. İstersem hiç görmeyeyim. Hatta ne olduğunu bile bilmeyeyim. Bulamazsam hemen hissederim eksikliğini. Onsuz yaşayamam ben.
Su gibi dedin de Serpil aklıma geldi be Rüstem abi. Kız hakikaten su gibi ya. At, avrat, silah üçü bir arada, kreması bol, of.
Abi şu Rüstem abinin dediğine bir bak, bir de kendi dediğine bak ya. Yemin ederim sen benim yaşama sevincimi emiyorsun abi.
Öyle deme Mesut. Boy, poz, endam her şey var kızda. Şöyle tepeden tırnağa bir süzeyim dedim Rüstem abi. Baktım 2 dakika geçmiş, dizlere gelememişim bile. Kız bitmiyor lan.
Tamam da abi.
Ya böyle sihirli mihirli çocuk dizilerinden beter. Neye baktığını bile anlamadan saatlerce izliyorsun öyle.
Aman Münir ha.
Bu kız rastgele oluşmamış abiler. Resmen icat edilmiş. Kendiliğinden oluşamaz böyle bir şey. Birilerinin bu dizayn için çaba göstermesi lazım.
Münir abi.
Münir.
Ya pardon ya. Çok özür dilerim ya. Ya ben son birkaç haftadır yüksek dozda salih aldım. Yoksa ben böyle biri değilim abi biliyorsun ya.
Ben kalkayım yavaştan. Hadi size iyi geceler.
Abi ben şey ettiysem...
Yok be oğlum, uykum geldi. Hadi sizin neşeniz bol olsun.
Rüstem abi.
Ha.
Bu dizi işine ne diyor Ümmü Gülsüm teyze?
Başta pek bir şey demedim. Sonra 6. sezonu çekmeyeceğiz deyince aklı yattı. Konuşurum dedi. Hayırlısı.
Hayırlısı abi hadi.
Şimdi Serpil'de bir de şöyle bir şey var.
Aa, hadi. Hadi Allah rahatlık versin hadi.